Öncelikle bir kaba bir kase pirinç ekliyoruz. Daha sonra pirinç dolu kaba ılık su ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz ve yarım saat bekliyoruz. Yarım saat beklettikten sonra suyunu süzüyoruz ve pirinçlerimizi iyice yıkıyoruz. Bulanık su görüntüsü azalana kadar yıkayın. Bir kaşık tereyağı. Yarım çay bardağından az göz kararı sıvı yağ. Karıştırıyoruz. Şehriye ekliyoruz. Rengi biraz kahverengi olana kadar karıştırıyoruz. Pirinç ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Bir kase pirinç koymuştuk başta, bir kase pirinç için bir buçuk kase su ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp kaynayana kadar bekliyoruz. Ve kaynadıktan sonra altını kısıp suyunu çekene kadar kontrollü bir şekilde bekliyoruz. Suyunu çektikten sonra beş on dakika demlenmeye alıyoruz. Ve pilavımız hazır. Afiyet olsun. Lezzeti Mutfak kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.